Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Ben görürüm genelde çift, yazıyorum ama hep tek tip. Tüm sürtükler tek tip, niye anlamadım beni hiç? Ama bu değil benim tarifem, agresifim sebebi sensin. Benim olmayı ister miydin? Bunu ister miydin sahiden?
Ben miydim?
Ma- maalesef olurum aniden.
Oy.
Dompiler ışıklı sahneler.
Oy.
Seni kazıdım artık kalbime. Sen gömdün beni yine tarihe. Harika mutluyum nadiren. Bunu sağlayan miligram maddeler. Seyrettim sen giderken, ben ağlıyordum sen gülerken.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Kalbimde kırıklar çabaladım, kaçıncı bardağı yaraladım. Geçmişi hatırla yara alıp ve o gece hislerim kaldı yarım. Unuttum o anda neydi adın, baktığında geçmişe yolun kayıp gibi. Yüzüme bile bakmadın ayıp, ölmeden sevdiğine zaman ayır. Cümleler canını acıtır, hoşça kalın bile bir ara hatır kalır. Gülüşün bir filmden bir düşün hayali bile bak yarım kalır. Karanlık yarımda aydınlık varsa güneşim doğmadan yaklaş bana. Elimi tutunca oluyor sanma, geçiyor aradan yıllar.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller hevavesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare pare. Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın? Ben sende aşka düştüm, parçalandım tane tane.
Oy. Hocam öldün ya. <laughs> Amına koyayım biz öldük.
Bana incilmişsin.
Bundan ben amına koyayım.
Helal.
Furkan Aktan, Galatasaraylılık Avrupa'da oynamadığını fark edince sezona farklı devam etmektir. U E F A'da da başarılı. Çok zor, dertli bir sezon bizi bekliyor demiş. Vallahi kalp, tabii ki yani ben bunu, bunun telafisi yok. Gerçekten.
Peki bazı insanların
Tutamıyorum derdimi yare. Sen sen de aşka düştün, pattan attım fare fare.